Alpler, atlar her vakit çıkacakmış gibi hazır olsun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam bey.
Hele oturasınız. İşinize devam edesiniz. Ne ettin böyle balaban?
Beyim, o zırhlı yarmalar var ya, Boran Bey onlar için yaptırdı.
Boran.
Beyim.
Maşallah. İyi iş çıkarmışsınız.
Eyvallah beyim. Hem zırhı delecek, hem de şehri aldıracak biz Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Beyim. Romanos'un elçisinden haber vardır.
Gözleri bağlı bir şekilde otağa götürün. Birazdan geleceğim. Açasınız. Anlat bakalım.
Komutan Romanos ve şehrin ileri gelenleri düşündü. Ve bir karara vardı Osman Bey. Belirli şartlar sağlandığında teslim olmaya hazırız.
Neymiş şartlarınız?
Ahalinin mal, can ve ırz güvenliği sağlanacak. Ahalinin dinini yaşamasına müdahale edilmeyecek. Bir de komutan Romanos'un bir şartı var. Fidyesi ödendiği takdirde özgür olacak.
Cenk Türk'e düğündür. Şartlarınızı kabul etmeyip içeri girip Romanos'u sallandırsak bize kim karşı çıkacak? Ama neyse ki biz intikam davası gütmeyiz. Biz her şeyi ilahi kelimetullah davası için yaparız. Şartlarınız kabulümdür. Ettiklerine rağmen Romanos dahi hür kalacak. Malınızla, canınızla, namusunuzla gayrı bana emanet.
Minnettarız Osman Bey. Sizleri yeni şehrin yeni sahibi olarak saygıyla selamlıyorum.
Beyim ya tuzaksa?
Varsın tuzak olsun. Biz önlemimizi çoktan aldık.